Herkese merhaba. İş ortaklarımızla her sipariş bir destek eğitimlerine hoş geldiniz. Ben Pazaryeri Eğitim Uzmanı Cember Batu. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi nedeniyle derin bir üzüntü içerisindeyiz. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. E, Hepsiburada olarak deprem bölgesindeki yaraları sarmak için çalışmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda her sipariş bir destek programımızı başlattık. Program kapsamında elde edilen satış gelirlerini hiçbir komisyon veya kesinti uygulanmadan iş ortaklarımıza aktarıyoruz. Ve yine bölgede yer alan iş ortaklarımız daha fazla müşteriye ulaşması için beş bin T L değerinde reklam bakiyesi desteği veriyoruz. Ve <clears throat> iş ortaklarımızın ihtiyaçlarından yola çıkarak eğitimler sunuyoruz. Bugün sizlerle mağaza süreçleri eğitimimizle beraber olacağız. E, pasif modu, mağaza kapama süreçleri ya da kapanan mağaza hakkında bilgi almak isterseniz bunların detaylarını paylaşacağız sizlerle. Ayrıca hesabım sekmesindeki iletişim, banka, adres bilgileri nasıl değiştirildiğinden bahsedeceğiz. Dilerseniz yavaş yavaş Hepsiburada satıcı panelimize geçiş yaparak başlayalım. Şu şekilde merchant nokta hepsiburada nokta com adresiyle satıcı paneline giriş yaptıktan sonra mağaza ismimizin yazılı olduğu alana mouse'la geliyoruz ve bilgilerim başlığına tıklıyoruz. Bu alanda mağaza profili, adres bilgileri, iletişim bilgileri, şirket bilgileri, banka bilgileri ve kullanıcı bilgileri alanları yer alıyor. Mağaza profili kısmında e, mağazamızla ilgili bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bu alandan logonuzu, mağaza logonuzu değiştirebiliyorsunuz veya cari numaranızı da yine bu alandan görüntüleyebilirsiniz. Şimdi bakalım <clears throat> adres bilgileri kısmında neler var? Adres bilgileri başlığına tıkladım. Burada fatura adresi ve gönderi iade adresi kısımlarını görüntülemekteyim. Buradan fatura adresinizi değiştirmek isterseniz ilgili kutucuğun hemen yanında bulunan bu düzenle işaretine tıklayarak, ikona tıklayarak hızlıca bu alandaki bilgileri değiştirebilirsiniz. Şimdi gönderi veya iade adresini değiştirmek istersek bunlar neler? Önce bundan bahsedeyim. Gönderilerinizi bir adresten, iadelerinizi farklı bir adresten yapmak istiyor olabilirsiniz. Aslında bu alan sizin gönderi iade adreslerinizi farklılaştırmanız için verilen bir alan ve girdiğiniz, e, bu bilgileri de dilediğiniz zaman düzenleyip güncelleyebiliyorsunuz. E, yine ilgili alanın kısmında şu düzenle ikonuna tıklayarak, e, iade ve gönderi adreslerinizi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi iletişim bilgilerine geçelim. Burada yetkili kişilerin bilgilerini düzenleyebilir veya yeni bir iletişim bilgisi de ekleyebilirsiniz. Şu an ben hesap yöneticisi olduğum için yönetici bilgilerini kolaylıkla değiştirebiliyorum. Yeni bir iletişim bilgisi eklemek istediğimde örneğin ad soyad bilgisini gireceğim buraya.
Ve Mali İşler Müdürü pozisyonuna gireceğim. Cinsiyet, telefon numarası ve e-posta gibi bilgileri hızlıca doldurarak kaydet butonuna tıklayarak yeni bir iletişim bilgisi ekliyorum. Ee, ve ayrıca buradan e, Hepsiburada'dan mağazamla ilgili bana bir mail geldiğinde ek olarak iletilmesini istediğim e-postaları da buraya yazabilirsiniz. Birden fazla ekleme yapabilirsiniz dediğim gibi. Bu kısımdan ekle butonuna tıklayarak her yazdığınız mail adresinden sonra ekle butonuna tıklayarak hızlıca opsiyonel ikinci, üçüncü e-posta adreslerinizi de ekleyebilirsiniz hızlıca. Şimdi şirket bilgilerine geçelim. Buradan temel bilgiler kısmı var. Temel bilgilerde e, mağaza sahibinin adı, soyadı, şirketin yasal adı, şirket türü, şirket kategorisi, K E P adresleriniz, yani gerçekten şirketinize ait temel bilgilerin yer aldığı bir kısım bulunur. Diğer, diğer e-ticarette e, satış yapabilme bilginiz vardır. Vergi bilgileri, fatura bilgileri gibi bilgiler yer alır. Buradan hızlıca fatura adresinizi değiştirebilirsiniz. Vergi bilgilerinizi değiştirebilir, güncelleyebilirsiniz ve değişiklikleri kaydet butonuna tıkladığınızda bu değişiklikler düzenlediğiniz bilgilere göre kaydedilecektir. Gelelim banka bilgilerine. Banka bilgilerine de şirketinize ait hesap bilgisi, banka, şube adı, şube kodu, hesap numarası, I B A N gibi bilgilerin bulunduğu bir alan. Yine tabii ki banka bilgilerinizi bu kısımdan hızlıca güncelleyebiliyorsunuz. Kullanıcı bilgilerine gelelim. Kullanıcı bilgilerinde ne var? Aslında e-posta, telefon ve şifre gibi bilgilerin yer aldığı bir kısım. Bu kısımdan şifrenizi değiştirebilir, telefon numaranızı değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi hızlıca aslında hesabınıza ait kullanıcı bilgilerini güncelleyebilirsiniz. Şimdi eğitimimizin bir diğer bölümüne geçelim. Mağaza kapama süreçlerinden ve pasif modundan bahsedeceğim sizlere. Mağazanızı kapatmak veya kapanan mağazanızla ilgili bilgi almak isterseniz yine Hepsiburada İş Ortağım satıcı panelinden yardım merkezi ekranına geçiş yapmak istiyorum. Bu alandan talepler kısmına tıklıyorum. Taleplerinizi görüntüleyerek aslında hızlıca kullanıcı ayarları, mağazamı kapatmak ya, ya da kapanan mağazam hakkında bilgi almak istiyorum başlıklarına tıklayarak talep oluşturabiliyorsunuz. Hemen ekranın yüklenmesini bekliyorum. Tekrardan tıklayalım.
Dediğim gibi talepleriniz kısmından bu alandan çıkan bilgileri doldurarak hızlıca mağazanız hakkında bilgi alabilirsiniz. E, alt neden seçebilirsiniz bu alandan. <clears throat> Ben hemen şimdi farklı bir sayfadan buraya geçiş yapmak istiyorum. Hemen taleplerim sayfasından sizlere hızlıca bu alanın örneklerini göstereceğim. Taleplerim kısmına gidelim. Taleplerim sayfasına. Evet. Şimdi devam edelim. Yardım merkezi sayfasından taleplerim kısmına geçiş yaptık. Bu alandan mağaza kullanıcı ayarlarından kapanan mağazam hakkında bilgi almak istiyorum ya da mağazamı kapatmak istiyorum. Talebinin alt başlığına tıklıyorum. Burada bizden istenen bilgileri hızlıca doldurup aslında bu talebinize ait alt bir neden seçmeniz gerekiyor. Alt nedenler ne olabilir? İptal, iade memnuniyetsizliği kaynaklı olabilir, iş alanı değişikliği kaynaklı olabilir ya da tatil modunu almak istiyorum, kapanan mağazam hakkında bilgi almak istiyorum ya da kapanan mağazamı tekrar açmak istiyorum şeklinde taleplerinizi hızlıca oluşturabilirsiniz. Konu bilgisini buradan girelim. Pasif modu diyebilirsiniz. Ancak mesaj kısmında biraz detaylı bahsetmenizi rica edeceğiz taleplerinizi oluştururken. Şimdi bu kısımdan formu gönder diyerek formumu hızlıca e, oluşturmuş oldum. Aslında pasif modunu aktifleştirmek için bir diğer yol da şu. Hemen onu da göstereceğim sizlere. Burada yine mağaza adımın olduğu e, alana geliyorum ve ayarlarım kısmına tıklıyorum. Mağazanızı eğer ki pasif moduna almak isterseniz mağazanızın adının yazılı olduğu butona tıklayıp ayarlarım kısmı ve diğer ayarlar başlığına tıklayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi hızlıca pasif modunu aktifleştirebileceğiniz bir e, buton bulunuyor. Buna tıklayarak hızlıca mağazanızı pasif moduna alabilirsiniz. Ancak burada şöyle bir dipnot vermem gerekiyor. Mağazanızı pasif moduna aldıktan sonra en erken kırk sekiz saat sonrasında pasif modundan çıkabilirsiniz. E, pasif modu boyunca da ürünlerinizin fiyat ve stok bilgilerinde güncelleme yapmadığınız sürece ürün bilgileriniz sabit kalacaktır. Dediğim gibi pasif modunu hızlı bir şekilde bu alandan da talep oluşturmadan, e, yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı bugünlük. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki